Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte stringlerle ilgili bir uygulama yapacağız. Daha doğrusu bir ödev gibi. Şimdi ben bunların hepsini yapacağım. Tek tek kendim ama siz şu an bunları kendiniz yazın ve bunları kendiniz yapmaya çalışın. Ben burada yapacağım. Beni izleyip doğru olup olmadığını kontrol edebilirsiniz. Şu saniyede durdurmanızı tavsiye ediyorum. Yaptıktan sonra benim yaptıklarımla karşılaştırabilirsiniz. Şimdi Ctrl B ile şunu kapatalım. Terminalimizi açalım altta. Bulunsun o. Şimdi ilk olarak birinci sorumuzda demiş ki course değişkeninin uzunluğunu bulunuz demiş. Şu içerisindeki string'in uzunluğunu bulalım şimdi sizinle birlikte. Nasıl yapıyorduk biz bunu? Length diye bir değişken atayıp mesela course demiyorduk tabii ki de. Ne yapıyorduk? Len komutumuz vardı. Len komutunun içine biz bir string ifade de girebiliriz. Aynı zamanda course da diyebiliriz. Ve aşağıya inip print length dersek kaydeder. Çalıştırırsak nokta py, uzantıyı unutmayalım. Gördüğünüz gibi 19 diyor. 19 tane karakterimiz bulunmaktaymış bunun içinde. Sıfırdan başlayarak saymıyordu. Daha önceden söylemiştim. Şu y'yi küçük yapalım. Bunu yapmış oluyoruz şu an. İsterseniz şöyle bir şey yapalım. Şuna result diyelim. Şunu şuradan şöyle alayım en alta. Hep bunun üstünden işlemler yapalım. Sürekli print result yapmayalım her yerde. Şunu silelim buradan. Tamam. Şimdi ikinci soru geçelim. Şimdi ikinci sorumuzda ne yapmamızı istemiş bizden? Demiş ki GitHub karakterlerini al demiş. Şimdi buradan sayabiliriz. 1, 2, daha doğrusu 0, 1, şunu şöyle 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. olan bu. Değil mi? 8'den bir yere kadar gideceğiz. Şimdi ne yapalım? Result diye bir şey atayım yine. Eşittir website. Köşeli parantez açıyorum. Kaçtan kaça kadar almamız gerekiyor? 8 de burası. 9, 10, 11, 12, 13. 13'e kadar almamız gerekiyor. 8, 2 nokta üst üste 13. Üncü o. Biz onu 14 dersek şuraya kadar gelip 14.'ye gelip 14.'yü almayıp kesecektir. Ctrl S deyip Çalıştıralım. Gördüğünüz gibi noktayı yazdırmadan sadece GitHub'ı yazdırmış olduk. Şimdi üçüncü sorumuzu yapalım. Ne demiş? Sondaki Ömer Farballı'yı al demiş. Bakalım. Bunu onun içinden almamızı istemiş. Bunu yine aynı şekilde böyle yapabiliriz aslında. Bu sefer sondan alacağız. Mesela nasıl yapalım bunu? Sonuncusunu boş bırakalım. Bu sona kadar gidecek demek oluyor. Başından kaça kadar geleceğiz mesela. Ona bakalım. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 buydu. 15, 16, 17, 18. Bu da 19. O zaman ben buraya gelip 19 yazdım. Ve sonuna kadar gidip alıyor her şeyi. Ctrl S yapıp yazdıracak olursam gördüğünüz gibi almış oluyorum. Nasıl yapabiliriz? Daha önceden şöyle bir şey de yapmıştık. Length yapmıştık. Bir saniye. Tamam. Eşittir len. Parantez açıyoruz. İçine obje giriyoruz. Website. Ve şöyle yapabiliriz. Yine result eşittir website köşeli parantez ve içine de len eksi 1 dersem bu benim için son karakteri getiriyordu. Son karakterden ya da şöyle yapalım. Son karakter demeyelim. Kaç karakter var sondan? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 karakterimiz var. Ben buraya şimdi 12 yazsam. Ve buraya da 2 nokta üst üste koysam. Bakalım çalışacak mı? Kaydetmeyi unutmayalım. Gördüğünüz gibi çalıştı. Sondan da gelip böyle yapabilirsiniz. 19 yerine bunu da yazabilirsiniz. Şimdi şurayı dördüncü soruya geçelim sizinle birlikte. Son 5 al demiş. Result diyelim. Pardon. Ne yapacağız şimdi? Course. Köşeli parantezimizi açtık. Son 5'i istiyor. Eksi 5, 2 nokta üst üste koyarsam son 5'e giderim. Değil mi? Bir bakalım doğru mu?
Evet, son 5'i burası oluyor zaten. Doğru olmuş oluyor. Peki ilk 5'i nasıl alacağız? İlk 5'i de result eşittir course köşeli parantez içerisinde ilk 5'i de burayı boş bırakıp ilk tarafı boş bırakıp ikinci tarafa da 5 dersek nereye geliyor? 0, 1, 2, 3, 4, 5. Bunu almayacak ama. Şu 5. almayacak dediğimiz doğru olmuş oluyor o zaman. İlk 5 karakteri almış oluyoruz. Ctrl S deyip çalıştırırsam gördüğünüz gibi 5 tane karakter yine almış oluyoruz. Buraya 0 da yazabilirsiniz tabii ki. Bunu geçen derste göstermiştim. Şimdi birlikte gelin tersten yazdıralım bir de. Nasıl yapacağız peki biz bunu şimdi? Yine result isminde bir değişken atadım. İçine dedim ki course dedim. Köşeli parantezimi açtım. Böyle iki tane nokta koydum. Şimdi bu ne yapıyordu arkadaşlar? Burası başlangıç, burası bitiş, burası da atlamalı. Peki ben bu atlamaya -1 dersem ve baştan sona kadar gel diyecek olsam ne olacak sizce? Tersten yazdırmış olur muyum? Evet, gördüğünüz gibi komple her şeyi tersten yazmış oluyoruz şu an. Evet, şimdi de şöyle bir şey deneyelim sizinle birlikte. Bir number değişkenimiz olsun. Numbers olsun hatta. Şöyle buraya 9, 0, yani daha doğrusu rakamları girdim ama olsun. Şimdi bunu bir de çarpı 5 desem. Sonra print yine mi? Neyse, ben yazayım. Ctrl S dedikten sonra çalıştırsam gördüğünüz gibi burada böyle çalışıyor. Böyle çalışabilir. Bunu da böyle yapabiliriz. Peki başka nasıl yapabiliriz? Şöyle de yapabiliriz. Bunu string bir ifade sonuçta bu. Peki şöyle yaparsam, buraya köşeli parantez açacak olsam, hepsini baştan sona kadar ama 10 tane de bir al diyecek olsam, her 10 adım atlayarak bana yazdır diyecek olsam, peki ne yazdıracak bakalım. Gördüğünüz gibi sadece birleri yazdırdı. Çünkü ne yapıyor bu? Buradan geliyor, 10 adım atlıyor. 10. adımda yine 1 var. Buradan bakalım isterseniz. Buradan sadece birleri alıp yazdırmış oluyoruz. 9 dersek Daha karışık şeyler olacaktır. Ben bilerek 10 tane rakam olduğu için 10 sayısını seçtim. Burası 10 olsun. Şimdi isterseniz sizinle birlikte şu soru 6. sorumuzu yapalım. Pardon, bir alttan ineyim. Bunu böyle yazdırın diyor. 3 şekilde yapacağım ben bunu. Bir toplama. Aslında bunu daha önce gösterdim. Toplama, toplayarak yapabiliriz. Formatı kullanabiliriz. Bir de f-string'i kullanabiliriz. Ben onları yazayım şimdi. Result diyelim. Benim adım. Burası böyle olacak. Artı name artı boşluk koyduk ve surname yazdırdık. Artı surname'den önce de şunu yazmamız gerekiyormuş. Soyadım surname artı yaşım artı sonra ne yazmamızı istemiş ve mesleğim artı çap. Şimdi bunu böyle çalıştırırsak %90 hata alacağız. %90 değil kesinlikle. Şunu string yapacağız. Ve bu da 36'yı string ifade olarak tanımlarsak çalışacaktır. Yaşımdan sonra şöyle şöyle bir boşluk ekleyelim. Daha iyi olsun. Hatta y'yi de şöyle yapalım. Şimdi bu böyle. Şimdi bir de başka bir result daha atayım. Bunu da formatlı yapalım sizinle birlikte. Benim adım ve bir tane daha soyadım dedim. Yine aynı şekilde yaptım. Yaşım dedim. Aynı şekilde süslü parantez ve mesleğim dedim. Yine süslü parantez koydum. Nokta dedim. Format dedim. İçine şimdi tek tek yazacağım. Name, surname, Age ve job. Kaydettim. Çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi aynı şeyi yazdık yine. Şunu yorum yapayım. Yazmasın onu altta. Bir de nasıl yapabiliriz? Bir de şöyle bir şey var. Result eşittir f-string yapıyorduk. Bildiğiniz gibi. Şunu şöyle kopyalayacağım. Buraya name, buraya surname, pardon, buraya age, buraya job geliyor. Bunu da kaydedip çalıştırırsam gördüğünüz gibi bu da çalıştı. Aynı zamanda Python'da şöyle bir şey de var. Ben önceden şey demiştim size. Kesme işareti kullanacaksanız onun için hem dışta hem de içeride tek tırnak kullanmaktansa dıştakini çift tırnak kullanın demiştim. Ama örnek veriyorum, bu içeride de bir çift tırnak kullanmanız gerektiği zaman bu sefer dışarıdakileri tek tırnak yapın. İçtekini çift tırnak yapın. Buna da izin veriyor Python. Kaydedip tekrar çalıştırırsam gördüğünüz gibi aynı cevabı yine elde ettik. Tabi burada çift tırnaklar oldu. Evet, son iki sorumuz kalmış. Şimdi burada nasıl yapacağız? Result dedim yine aynı şekilde. Eşittir dedim. Ve da result demeyelim şuna. Bir değişken atayım. S diyeyim. Hello world olsun. Enter dedim. S eşittir demeyeceğim tabii ki de, result eşittir S, bunu sonra yazacağım pardon. S eşittir S, bunu böyle açayım şuraya. Şuraya da açayım. Şimdi buradaki indeksi ne bunun? Buradaki World'ün indeksi 1 değil 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. indeksi buraya yazdım. 6. indeksteki eşittir. Bunu böyle açmayalım. Buraya tek tırnak içerisinde dedim ki büyük V. Aşağı indim. Result eşittir S dedim. Bakalım çalışıyor mu? Bir yerde hata almışız.
Pardon arkadaşlar, ben bunu listelerle karıştırdım. Biz bunu şöyle yapalım. Şuna result diyelim hatta. Altı inelim. Result eşittir yine aynı şekilde. Result'ın, yukarıdaki result'ın alta geldim. Buraya dedim ki 3, 4, 5, 6. Sıfırdan 6.'ya kadar gel. Sonra artı şöyle yapalım. Daha basit bir yol. Artı result 7'den başla. Kaça kadar? Sona kadar gitsin. Bakalım Ctrl S deyip çalıştırdığımızda Hello World yazısını görüyoruz. Evet, bunu da çözmüş oluyoruz. Sıra buna geliyor. X, Y, Z. Aslında yukarıda yaptık buna benzer bir şey de. Şimdi yine yapalım. Result eşittir. Şurada aklınız karışabilir. Result burada, result burada, result falan. Burada dediğim gibi variable'lar result eşittir. Result eşittir değil aslında. Result variable'ın içine ben hello world yükledim. Sonra dedim ki başka aynı result'ın içine önceden tanımlamış olduğum result'ı 0 ile 6 arasındakini al. Sonra W'yu koy. Sonra result aynı önceden tanımlamış olduğum result'ı bir üstteki result'ı hemen bir üstteki şunlar geçersiz. Sadece bu. Çünkü yukarıdan aşağıya doğru okunduğu için bu kodlar ilk önce bu satır okuyor. Diyor ki result buymuş. Tamam. Sonra başka aynı result sonra buna dönüşmüş. Ama bu result zaten daha yeni tanımlanmaya başladığı için bunun içi boş. O yüzden hemen bir önceki result'a bakmış oluyor. Burada da eşittir diyorum. X, Y, Z. Evet, şimdi bunu ne yapacağız? Çarpı 5 dediğimiz zaman kaydedelim. Gördüğünüz gibi X, Y, Z'yi 5 kere yazdırdık. Daha önceden de yapmıştık ona benzer bir uygulama şurada. Bu da onun gibi. Ama o farklı tabii. Print işlemimiz farklıydı. Günlük bu kadar arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.